Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz ile Balıkesir Üniversitesi Veteriner Fakültesi arasında imzalanan protokolle belediyemiz üniversiteye ultrason cihazı bağışladı. Veterinerlik öğrencilerinin stajından sokak hayvanlarının hemen her alandaki zorlu operasyonlarının yapılmasına kadar birçok alanı kapsayan protokolle hem öğrencilerin yetişmesine olanak sağlanacak hem de can dostlarımızın sağlığı için gerekli tüm çalışmalar geliştirilecek.
Beraber.
Tamam başkanım. Hayırlı olsun.
Ufak hareketlenebiliyor ama bunlar e, normal olarak sağlı sollu aynı.
Kıymetli başkanım, öncelikle hoş geldiniz üniversitemize ve veteriner fakültemize. Ee, tabii birçok alanda Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal olarak, şahsi olarak da Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yücel Yılmaz'ın desteklerini biz her alanda gördük. Bugün de yine bu desteği Veteriner Fakültesi'nde hayvan hastanemizin laboratuvarında gördük. Bunun için e, alınan cihazlar için e, Sayın Başkanımıza bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum.
Şu anda imzalayacağımız protokol aslında Balıkesir bir tarım şehri. E, tarımın yanı sıra da hayvancılık çok önemli bir alanı iştigal ediyor. Biz belediyeler olarak yaşayan her şeyle ilgili ilgileniyoruz. Burada sokak hayvanlarımız var. Burada çok farklı tabiatın içerisinde yaşayan, tabiata ait yaşayan hayvan türlerimiz var. E, bunlarla ilgili biz belediyeler olarak çalışma yapıyoruz. Ama üniversitenin yanımızda olduğu ve bu işi gerçekten bilen insanların ve yetişen insanların olduğu kocaman bir fakülte ve bunun tüm gücüyle şehrin arkasında olduğunu bilmek bizi rahatlatıyor. Şehrimiz için hayırlı olsun Sayın Rektörüm. Ben atıyorum imzayı.
Buyurun başkanım.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.